Demiştim lan ben seni, düştüm yine yollara. Annem babam olmasa da kardeşlerim yanımda. Kibarca kız istemek değil amacımız asla. Ne çiçek alabildik ne de bir çikolata. Saat sabahın 5'i, yürüyoruz sokakta. Kızın evin önüne gidiyoruz hızlıca. Mahallede kimse yok, imam çıktı karşıma. Tutturdu haydi gidiyoruz sabah namazına. Kıramadık imamı, kıldık namazımızı. Ayaküstü sayesinde aldık sevabımızı. Rabbim kabul eylesin ettiğim duaları. Vermediler madem kaçırıyorum ben kızını. Dün konuşmuştuk kızla, gel kaçır beni dedi. Annesiyle babası cins insanların teki. Geçen gittiğimizde yüklü para istedi. Para isteyenler görecek ebesininkini. Geldik evin önüne, çaldım birden ıslığı. Cama falan çıkan yok, ışıkları kapalı. Ulan acaba yoksa kız uyuya mı kaldı? Neyse ki kız cama çıktı, korku anlar o. Birden camdan atladı, kucağıma zıpladı. Tayfanın dillerinde evlilik şarkıları. Eve gidene kadar elimi bırakmadı. Unutmayın seveni ayırmanın günahını. Lay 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 lay.